İyi günler efendim. Bugün otuz Aralık Pazartesi. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bir yılın sonuna geldik. Bu vesileyle ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte e, sağlık ve esenlikler diliyorum hepinize yeni yılda, nice yıllara. Bugün yine Furkan Bey ile beraberiz. Furkan Bey bazı sorular yöneltecek. Onunla böyle sohbet havası içerisinde size bu konuları aktarmaya çalışacağım efendim. Buyurun Furkan Bey.
Teşekkürler. Ee, Jimmy Carter'ın vefat haberini aldık. Dünya liderlerinden taziye mesajları geliyor bu konu hakkında. Ee, Carter'ın kişiliğiyle ilgili bizleri bilgilendirebilir misiniz?
Evet, işte insan böyle Amerikan başkanı da olsa, yüz yılda yaşasa ölüyor. Furkan Bey bir gün geliyor, ölüyor. Jimmy Carter işte böyle fıstıkçı Carter diye anılırdı. Biz o dönemleri hatırlıyoruz gençlik zamanlarımızda. Ee, mütevazi kişiliğiyle biliniyor. Hayırsever kişiliğiyle biliniyor. Bunun sebepleri var. Yani mesela işte bir dönem başkanlık yaptı ama daha sonra ayrıldığında gitti mütevazi iki odalı evinde kaldı. Yani öyle bir ihtişam. Para kazanmaya odaklanmadı. Böyle daha çok sosyal adalet, hayır, hayır işleri vesaire o işlerle ilgilendi. Bu yönleriyle anılıyor.
Peki devlet adamlığı nasıldı Carter'ın?
Yani devlet adamlığını neyle ölçmek lazım? Mesela Trump'ın bir cümlesi var, o biraz ışık tutuyor. Diyor ki iyi bir adamdı ama kötü bir politikacıydı, kötü bir devlet adamıydı diyor. Tabii Biden kendisi ve bütün Biden ailesi çok olumlu şeyler söylüyor hakkında. Dünyanın çeşitli yerlerinden de, yani buna Çin de dahil, kendisi mütevazi bir hayat yaşadı ama zengin bir miras bıraktı diyorlar. Esasında kendi döneminde devlet adamlığını değerlendirmek bakımından, yani birisi Camp David'le anılıyor. Tabii bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında böyle Mısır'la İsrail'i bir araya getirdiği için. Yine İran'la, e, yani sizler kitaplardan bilirsiniz, e, bizler gençlik dönemimizden biliyoruz. O yaşanan, İran'la yaşanan rehine krizinde e, Carter e, başkandı. Ama işte bir dönem yapabildi ve Reagan ondan sonra ezici bir zaferle geldi. Ve bu eski Georgia valisi ama öncesinde çiftçilik yapan, işte fıstıkçılık yapan Carter'ı sildi süpürdü. Aslında Carter'ın başkanlık sonrasındaki faaliyetleri daha çok övgü aldı diyebiliriz.
Evet, ben de onu soracaktım aslında. Başkanlık sonrası faaliyetleriyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Yani bütün dünya çapında böyle e, Yani bu hayır işleri vesaire veya kiliseyle temasları, hani o yönleriyle Amerikan kültürü içerisinde ilgi gördü ama ama iki bin iki yılında kendisine Nobel Barış Ödülü getiren e, bu faaliyetleri de e, bütün dünyada yankı buldu. Yani çok olumlu karşılandı. E, onun için bu yönleriyle özellikle insan hakları alanında e, böyle barışçıl e, faaliyetleri veyahut işte e, bunun dışında e, ne söyleyebiliriz? Sosyal adalet vurgusu, zaten demokrat bir insan. O yönleriyle de anıldı. Yani bu Nobel Barış Ödülü zaten yeterince açıklayıcı diye düşünüyorum.
Ee, yine geçtiğimiz hafta çok konuşulan bir konuyla ilgili sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Geçtiğimiz çarşamba günü Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Kazakistan'da zorunlu iniş yaptı ve otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Daha sonra Aliyev ve Putin arasında cumartesi ve pazar günleri telefon görüşmesi yapıldığı haberlere yansıdı. Ee, sizce bu olay aydınlandı mı?
Yani daha soruşturma tamamlanmadı tabii. Yani öncelikle biz bu Azerbaycan Hava e, Yolları'na ait bu uçağın düşmesinden dolayı orada hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bizim de tabii çok yakından takip ettiğimiz bir konu. Hatta beni Azerbaycan'dan bazı dostlarım arayarak ya bu hadise hakkında görüş bile sordular. Aramızda böyle bir yakınlık var. Şimdi e, yani olay daha aydınlanmadı ama birazcık birazcık böyle sis perdesi dağıldı diyebiliriz tabii. Soruşturma e, hem askeri hem sivil boyutlarıyla e, kapsamlı bir şekilde sürdürülüyor. E, dolayısıyla biraz daha beklememiz lazım. Kazakistan'ın e, uçağın kara kutusunu Brezilya'ya gönderdiği anlaşılıyor. E, yani niye Brezilya demeyin, çünkü işte üretildiği yer orası olduğu için. Yani o önemli bir gösterge olacak. Keza mutlaka bu soruşturma kapsamında radar kayıtları vesaire inceleniyordur. Ayrıca hani askeri yetkililer, sivil yetkililer, bunlarla temaslar var ama pilotlar e, büyük bir çabayla bu bir zorunlu iniş, Hazar Denizi'ni geçip hayatları pahasına yine de bazı yolcuların kurtulmasını sağlamışlar. O yüzden de kahraman ilan edildiler Azerbaycan'da. Böyle çok e, e, vefatlarından sonra milli kahraman olarak da Azerbaycan tarihine geçtiler. Keza Kazakistan'da da hemen böyle kurtarma ekiplerinin devreye girmesi, insanların devreye girmesi, kurumların devreye girmesi e, Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın da böyle bu canla başla bu faaliyetleri, kurtarma faaliyetlerini yapanları ödüllendirmesi gibi bir yola götürdü. Yani aslında bu hepimizi derinden etkiledi. Kazakistan'ı da etkiledi. Şimdi Putin ve Aliyev arasındaki görüşmeler bakımından da ya bir kere Putin'in çok nadirdir böyle özür dilemesi, ağzından böyle bir özür kelimesinin çıkması. Putin özür diledi. E, bu bir bakıma Rusya'nın e, bu yani Putin'in diliyle bu trajik olayı, yani bu feci hadiseyi, bu, bu konudaki sorumluluğu üstlendiğini e, üstü kapalı da olsa gösteriyor. E, esasında ilk başta e, böyle daha çok Rus yetkililerden gayri ciddi açıklamalar geliyordu. Yok kuş çarptı işte veya ya bir gaz silindirinde patlama olmuş, böyle bir mekanik arıza gibi. Ama herkes biliyor ki burada bir e, elektronik müdahale de söz konusu ve uçağın vurulmuş olma ihtimali de çok çok yüksek. Nitekim telefon görüşmelerine de yansıyan şekliyle, yani burada özellikle e, Ukrayna'nın silahlı dronlarına karşı hava savunma sistemlerinin harekete geçtiğine dair e, bilgiler de e, geliyor. Onun için bütün bunları bir arada düşündüğümüzde e, yani bu konunun e, yani sonunda Rusya'nın e, bu sorumluluğu üstlenerek özürün arkasından diğer adımları da atarak aslında birbiriyle olumlu ilişkilere sahip iki liderin, yani Aliyev ve Putin'in ve daha sonra elbette ülkeler arasında Azerbaycan ve Rusya'nın bu süreci yöneteceklerini tahmin etmek zor değil. İsterseniz burada duralım, bu video uzun oldu. Belki bir konumuz daha var, onu da ayrı bir videoyla ele alabiliriz. Burada duruyoruz efendim. Yılın son videosunu da ayrıca yaparız. Onu mustakil bir konuya ayırırız. Belki bilmiyorum Pakistan, Afganistan gerilimi savaşa varır mı varmaz mı, bu havayı anlatırız. Ee, yeni bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinize esenlikler diliyorum efendim.